Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda size EBA TV'nin kanalları HD olarak nasıl bulunur? HD bir uydu alıcımızda veyahut da televizyonumuza dahili olan bir HD alıcıda bunu nasıl bulacağımızı size anlatacağım. Arkadaşlar, öncelikle kurulum menüsüne giriyoruz. Sonra manuel kanal arama kısmına girip frekanslarımızı yazıyoruz. HD frekansımız 12.084 şeklindedir arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim. HD frekansımız 12.084, yani 12084 şeklinde frekansımız. Polarizasyonumuz yatay konumda arkadaşlar ya da horizontal şeklinde söyleyebiliriz. Gelelim, sembol oranımız da 13.750 olacak arkadaşlar. 13.750'yi de yazdıktan sonra evet diyoruz. Ve sinyal kalitemizin iyi olduğunu görüyoruz. Şimdi de kanal aramayı da başlattıktan sonra bulunan kanalları görüyoruz değerli arkadaşlar. EBA TV'yi bulduk. Evet, EBA TV Lise kanalını görüyoruz şu anda. Arkasından EBA TV İlkokul kanalını da bulduk. EBA TV Ortaokul kanalımızı da bulduk. En son sıradaki kanalımız hangisi ise bunu da, yani bu kanalları da en sonuna ekliyor değerli arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatayım. Bu videomuz HD kanallar için geçerli arkadaşlar. Yani EBA TV'nin HD kanalları bunlar. Yeni tip dediğimiz uydu alıcılarında veya 4K televizyonlardaki dahili uydu alıcılarında görebileceğimiz yayınlar. Bunlar SD dediğimiz daha düşük çözünürlüklü uydu cihazlarında gözükmeyen kanallar. Bunlar sadece ses olarak orada gözükür. Görüntü olarak oralarda gözükmez. Buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.